Nesrin Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Türkan Nezahat hala benim gözümün içine bakarak yalan söylemiş. E nasıl oldu o zaman bu iş? İki seçenek var Selçuk. Ya biri Mine'ye haber verdi gitti aldı kirazı. Ya da içimizden biri kirazı Nezahat haladan alıp Mine'ye teslim etti. Çay kahve bir şey içseydin anne. Yok canım sağ ol. Türkan. Buraya gelirken. Ayaklarım geri geri gitti inan. Yani çekindim biraz yüzüme bakmazsın diye. Ama çok özledim seni kızım. Ben dayanamıyorum artık bu duruma. Annem Ben seni korumaya çalışırken... ...istemeden kırdım kızım. Çok özür dilerim. Ben de özür dilerim anne. Ben de sana haksızlık ettim. Sakince oturup... ...birbirimizi anlamadan fevri davrandık. Anne, sana o kadar ihtiyacım var ki. Güzelim. Hissettim, biliyor musun? Oturma, kimşem. Anne. Rüyamda gördüm. kalbimde bir ateşle uyandım. Anne ben bir şey yaptım. Biliyorum. Halan söyledi. Çok zor durumda kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Anne öyle pişmanım ki. Ama sen doğru olanı yaptın kızım. Yani yasalara karşı çıkamazsınız ki. Somer çok öfkeli. Halam polis aldı gitti demiş. Anne Somer benim yaptığımı öğrenirse. Yok. Belki de hiç öğrenmeyecek. Suçlama kendini artık. Sen yuvanı kocanı korumak için yaptın bütün bunları. Ben de bir anne olarak senin yaşadıklarını görünce biraz sert konuştum biliyorum. Somer'le aranızdaki sevginin ne kadar büyük ve derin olduğunu göremedim. Çok özür dilerim kızım. Ama şimdi şöyle uzaklaşıp bakıyorum. Gurur duyuyorum seninle. Aileni koruyorsun, toz kondurmuyorsun. Güçlü kızım benim. Savaşçı Türk Hanım. Anne bu olanlar beni çok ağır etkiledi. Vicdan azabından ölecekmişim gibi hissediyorum. Somer'i böyle gördükçe kahroluyorum anne. Ben Somer'e yardımcı olayım, onu koruyayım derken onu daha büyük bir acıya sürükledim. Keşke yapmasaydım diyorum. Ne yapmasaydın sevgilim? Aa, eskilerden konuşuyorduk Somer. Hoş geldiniz Esin anne. Hoş bulduk. Ben sizi yalnız bırakayım. İyi misin? Keşke şu an yanılıyor olsaydım. Bana haksızlık ettiğin konusunda mı? Üzüldün. Beni boş boşuna kırdığını anladın. Değil mi? Emniyetteydim bugün. Polis oraya ekip göndermemiş. Kiraz almak için sadece buraya göndermiş. Yani? Polise ihbar edildiğini düşünürken... ...çok daha kötüsü çıktı karşıma. Ya ben, ben o kadının evine gidip kirazı alacağım... ...onu da götürüp Mine'ye teslim edeceğim. Ve bunu sana söylemeyeceğim. Ha böyle bir acımasızlığı sana yapabileceğimi nasıl düşündün oğlum? Keşke sen yapsaydın bunu. Keşke sen beni bu hayal kırıklığına uğratsaydın. Başka türlüsünü düşünmek bile istemiyorum. Ben bunun nasıl baş edebileceğimi bilmiyorum. Ben akşam ararım seni konuşuruz. Tamam canım. Hadi açtık. İyi günler. Şu Mine'ye devrettiğimiz haklar hakkında bir konuşalım istiyorum. Benim. İyi misin? Biraz yalnız kalsam iyi olacak. Peki. Bu diziyi Engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.